Burada bidonlarla yürüyen e, eskiden gaz kuyrukları vardı galiba. Şimdi su kuyruğu mu olacak bilmiyorum.
Evet.
İnşallah kuyruğa dönmedi ama ha bu arada çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Şehrin kim yetkili bu konuda onu çok bilmiyorum ama esnaf odaları mı yoksa belediye mi? Su fiyatlarına zam gelmiş. Bir markadan su alıyordum, içme suyu alıyordum eve.
Ha.
E, Sebil diyorlar evdeki şeye.
Evet.
yüz otuz liraydı bir damacanı. Şu anda yüz elli liraya çıkarmışlar. Sebep ne dedim? Hiçbir sıkıntı yok. Benzine zam yok, ona zam yok, buna zam yok. Ha bu Uşak'ta su yok, o yeterli değil mi dedi. Çok satıyoruz dedi. İster al ister alma uğraşamayacağım dedi. Çok fazla sipariş vardı ve gitti. Yani bunu da dikkate almakta, bu tür fırsatçıları da göz açtırmamakta fayda var. Ha diyeceksiniz ki siz müşteri olarak, siz tüketici olarak kendiniz cevap verin, başka firmalara gidin. E bir tekelleşme var. Hangi firmaya gidersen git yüzde doksanı aynı fırsatçılığı, aynı ortam yapıyor. yüzde onluk hakkaniyetli ve adil çalışan bir firma vardır belki, onlar da vardır ama onlar da maalesef bize denk gelmiyorlar yani. Bize hep fırsatçılar geliyor. Sokaktakilerin çoğu fırsatçı. Bunlarla ilgili bir cezai müeyyidesi mi olacak, uyarısı mı olacak, ne yapılacak bilmiyorum. Su fiyatları son bir aydır Uşak'ta ciddi derecede arttı.